Melek Çolak, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, yasak sürecinden bahsetmek, başörtü sorunundan bahsetmek aslında zor geliyor. Çünkü ben bu sorunla ilk lise ikideyken karşılaştım ve benim için çok erkendi. Çok farklı şeyler düşünürken, benim yaşıtlarım çok farklı hayaller kurarken ben başörtüsü sorunuyla karşılaştım. Lise ikide bir şekilde geçti bu. Sonra lise son, lise üçüncü sınıftayız. Aynı yasakla tekrar karşı karşıyayım. Gene düzelir diye düşündük. Bir hafta geçti, iki hafta geçti, bir ay geçti. Herkes girdi derse, biz dışarıda on beş kişi kaldık. Ve ben bir şekilde tasdiknamemi aldım. Arkamı dönüp baktığımda kimse yoktu bana destek veren. Annem, babam ya da başka bir yakınım. Tek başımaydım. Sadece inanıyordum. Onun yardımıyla liseyi bitirdim. Üniversite sınavlarına gireceğim. Ailemin en büyük hayali üniversite okumam. Benimse artık böyle bir hayalim kalmamıştı. Çünkü erken karşılaşmıştım bazı şeylerle. Hayatın acı yönleriyle belki erken karşılaşmıştım. Benim böyle bir hayalim kalmamıştı. Ama annem babam çok istiyordu. Onlar için istedim ben de. Onlar için çalıştım. Üniversiteye kazanayım dedim. Üniversite okuyayım dedim. Ve çok, çok zor şartlarda hazırlandım ben. Yani ailemin ekonomik durumu ortadaydı. Çok zor şartlarda beni dershaneye gönderdiler. Geldim okula. Kayıt günü okula geldiğimizde ben bilmiyordum başörtü sorunu olacağını. Yani kayıtta başımızı açacağımız söylenmemişti. Yalnızca açık fotoğraf istenmişti. Kapının önüne geldiğimde ben üç kere gidip geldim kapının önüne. En sonunda babam bağırdı bana, kovdu yanından. Git kaydını yaptır gel diye. Belki bir tavizdi, belki yanlıştı. Okula başladık. Aynı yasak. Ya artık evet çözülmeyeceğini düşünüyordum. Çok umutsuzdum ben. Arkadaşlarım düzelecek dese bile ben diyordum ki ben lisede bu sorunları yaşadım. Aynı şeyleri lisede de yaptık biz. Ama hiçbir şey olmadı. Ben okulu bırakmak zorunda kaldım diyordum. Ama gerçekten insan inanınca ve gerçekten samimi olunca, gerçekten isteyince oluyor. Geçen yıl bunu gördüm ben. Hiç ümidim yokken, ümidim kalmadı dediğim zaman, artık her şey bitti dediğim zaman, ben yarın başımı açıp derse gireceğim dediğim zaman, biz okula girdik hep birlikte, başörtülü arkadaşlarımla birlikte. Yani günlerce o kapının önünde biz ağladık. Yani daha önce de ağlamıştık belki. Annemizin kucağında ağladık, arkadaşımızın omzuna yaslandık, ağladık ama kapı önünde ağlamak çok farklı. Okulun kapısında ağlamak.
Ben inanıyorum, biz inanıyoruz daha doğrusu. Biz sırtımızı Allah'a dayadık. Bir gün bu haksızlık ortadan kalkacak. Ama sabır ve inanç istiyor. Ben ümitsiz değilim. Asla bu sorun çözülmeyecek, bitmeyecek demiyorum. İnşallah bir gün düzelecek. Ama gerçekten yürek istiyor, sabır istiyor. Allah bizimle. Ben buna inanıyorum. Allah ellerimizi bırakmadı. Bir gün her şey yoluna girecek.